Sage sen rahatta kal. Sen sadece can vermene bak. Oraya buraya duvar kur. Gerisini bize bırak. <laughs> Reyna biz dörtlü girdik ya. Tek kaldın gibi oldu ama. Kusura bakma sana da ayıp oldu. Ama biz samimi grubuz ya, öyle çok dışlamayız seni yani. İçimizden biriymişsin gibi davranırız.
Yok kanka, tek değilsin.
<laughs> Niye bozuyor?
Birlikte her şeyi başarabiliriz arkadaşlar.
Reyna biz zaten grupta kurulmuştuk ama senin demen biraz gereksiz oldu. Şu arkandaki şeylere baksana. Valorant'ta daha önce bu detayı fark etmiş miydin? Arkanda gördüğüm bu bıçaklar aslında daha önceki oyuncu... Devam ettiremedim ya. Aynen onu öyle yapalım ya. Takıma konuşuyormuşum ya, pardon. Psikoloğa gittiğimde bana sigmasın demek yerine şizofreni hastasın dedi. Oğlum bunlar üç kişi kalmış.
B bir.
Dil seviyem mi? Deadlock helal diyecektim ama içimden gelmedi ya.
Elinize sağlık.
Ben de dahil miyim ona?
Dahilsin kanka. Hepinizin eline sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Senin de eline sağlık.
Sen niye bana böyle davranıyorsun? Hani benim seçtin.
Bir şey davranmadım ki sana, hiçbir şey yapmadım. Ne dedim ki oğlum? Şey dedim, helal diyecektim ama içimden gelmedi dedim tek. B üç. Gekko'nun Sage'e mi attın?
Yok, S C bilerek atmadım. Yanlışlıkla atıldı.
Ben de şey diyecektim, Sage'i mi seçtin acaba?
A'dan ses geldi.
Onlardan duydum.
Sensör. Sensör.
Sen sorma.
Sensör, sensör.
Ulan tokat tokat.
Ultiyi yeniledim. Girip bakayım mı sayda?
İstiyorsan bak. Ya adam burada ama. Oraya yetişir mi sence Gekko? Tırmanır mı sence?
Ay ne bileyim, kullanmıyorum ki.
Sage atacaktı yine.
Hayır, atmadım ama.
Doğru diyorsun. Bardağın dolu tarafından bakmak lazım. Bir anda F F vermedik mi ya? üç kişiler.
Yo, üç kişi olmasalardı.
Ama onların elinde olan bir şey değil ki.
Yapacak bir şey yok.
Orman kanunları mı?
Helal kız. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ben dahil miyim?
Görüşürüz Deadlock.
Ben? Bana görüşürüz olmasın. Sıfır vurdum diye yapıyorlar.
Karşılaşma bulundu.
Veli, gecelik ne kadar?
Ela kaç paraya?
Aa, bilmiyorum. Elemanlara sorman lazım.
Oo, Ve Ela'nın... Tamam.
Oğlum ortaya ne olmuş? Neden Beykoz Escort peki?
Öyle koymak istedim.
Çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan. Acıdım sana şu anda biliyor musun?
Phoenix, senin acımana ihtiyacım yok. Benim başım her zaman dimdik. Diz çöktüğümüzü görmek isteyenler cuma namazına gelebilir. Hayırlı cumalar.
Yanlış söyledim ya, cami diyecektim amına koyayım. Hadi Phoenix.
Hmm.
Meditasyon mu yapıyorsun?
Hı hı.
Peki şu an hangi aşamasın? Nefes al. Nefes ver. Kuş cıvıltıları kulağının dibinde.
Ama bak meditasyonu niye bölüyorsun?
Şu an açıyorum sana.
Sesini duyunca nefesim kesiliyor. Olmaz böyle.
Oğlum. Riz miydi bu? Chat'e yazdığımda. Nasıl okunuyor bilmiyorum.
Yaraydık.
Onun ultisi ne oluyor ki? Çok mu güçlü oluyor?
Fazlasıyla.
Meditasyon yapmış gibi mi? Oğlum. Bütün karakterleri gösterdi ya. Tanıyor sen Sage alacaksın diye aldım ya. İlk defa oynayacağım galiba Sage. Hep Sage'leri arkayı kapat diyordum. Şimdi ben kapatacağım. Oğlum bunu ayarlamak nasıl olmuş? Okey.
İkisi de yüz yedi onların. Üfle ölür.
Bir düşman kaldı.
Öldüler. Öleceğini tahmin etmemiştim. Vay, şey, spy kurarken beni mi korudun? Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Bu ben miyim? Ne demek istiyorsun lan sen bana? Jet, ben senin Pocket Sage'inmişim. O ne demek oluyor bilmiyorum ama.
Biri girdi sayda bu arada.
Sen arkada Tonguç Akademi misin?
Bir düşman kaldı.
Orospu çocuğu. Ben yemiş gibi oldum amına koyayım. Phoenix ben geldim diye mi bana gidiyor? Ayıp oluyor. Jet beter ol. Pas attım ama. Şey demen lazımdı.
Beter ol dedi, yanlış anlayıp better oldum.
Ha, sen cips yemekle meşgulsün. Geliyorlar Phoenix.
Lan silah almamışım.
Phoenix bak favori ikiliyiz ha. İkimiz de her B'ye gidiyoruz. Phoenix aşırı iyi taktik.
Abi. Bu nedir?
Bravo, eline sağlık.
<laughs>
Tupac bunu görseydi mezarından dirilirdi.
Almayacağım.
Phoenix görüyor musun? Hemen bizi kıskandılar. Bak herkes B'ye geldi. İşte öyle bir karizmamız var.
Sage sana bir şey diyeyim mi?
Hayır.
Bravo.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş naber. Gerisini bilmiyorum. Burada mıyım acaba? Şurada olabilir mi? Bak şuraya bak. Deli deli.
Deli Galatasaray.
Bize bir daha karşı gelmeyin. Herkesin bir korkusu var.
Niye yaptın ki böyle bir şey?
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım.
Teçhizat lazım.
Bana mı Reyna? Teşekkür ederim.
Atsana kanka.
Ya hayır, bana atacaktı, ver.
Sana da atarım.
Evet ama o benim.
Benim olsun. Benim olsun.
O benim. Benim.
Allah amına koyayım al.
Al ya al, istemiyorum amına.
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Teçhizat lazım.
Aynen oraya dönüyoruz.
Teşekkür ederim.
Kimseden şikayet istemiyorum.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
O oğlum bunlar üçlü bile, Allah belanızı versin ya. Tek olan oyuncu da şey yani takımın tryhard.
Taraf değiştirmeden önce son tur. Lazım.
Paraları harcayın.
Teşekkür Teçhizat
Emekli olacağımız yok.
Bu ne Reyna ya? Her el oyun başlar başlamaz istiyorsun. Bir kere de kendi skinleriyle oynasınlar. Bence her istediklerinde bir beş lira on lira istesen.
Ee, bu ticari fikrini kendine saklasan mesela.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı. Teçhizat lazım.
Av vakti geldi Reyna.
Teşekkür ederim. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Reyna bence bir dediğimi düşün. Çünkü bak tam gaz giriyorsunuz genellikle. Tam gazda beş el, en az beş el.
Kanka siktir etsene ya.
Hepsinden on lira. on, yirmi, otuz, otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. Bir oyun sadece. Bir tam gazda en az yüz yirmi T L.
İyi bakalım.
Haber edersin.
Oldu canım, görüşürüz. Selamünaleyküm. Benim pasaport işlem vardı. Nasıl R P?
Gördünüz. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sage bir an bak Reyna seni unutuyordu. O ekip dağılır.
Gözünden de bir şey kaçmıyor. Ortalığı karıştırma.
Yani Sage bir sorgula istiyorsan yani o ekipteki değerini. Benden demesi. İkisi de burada.
İndir.
Bir şeyler oluyor o grupta ya bak. O ikisi A'ya gidiyor. Sage bilmiyorum artık.
Eee Veli nasıl geleceksin?
Ananın
Oğlum.
Seninle beraber olmak istemiyorum. İstemiyorum seninle beraber olmak.
S C var mı?
Yedi yok.
Sage kendisi cevap veremiyor mu?
Elinize sağlık.
Yok, veremiyor. Bye bye, elinize sağlık.
Veremiyorum, karım izin vermiyor.
Ay senin sesini solunu sikeyim.
Karşılaşma bulundu.
Bugün işi savsaklayanları yarın sabah koşusuna kaldıracağım.
Merhaba. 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 Merhaba.
Bitti bir dakika.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, ne oldu lan, bitti mi? Benim daha var.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Oğlum ne yapıyorsun?
Merhaba. Merhaba.
Burası.
İso bunu belirtme gereği niye duydun?
Ses verirsen inanırım.
Oğlum sanki böyle bütün oyundaki kişiler erkek tamamına koyayım. İki tane kız yan yana gelince çok egzantrik bir şey oluyormuş gibi, çok anormal bir şey oluyormuş gibi. Aa kız, ben de kızım. Oo hadi.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Genel bir eleştiri yaptım.
Yapma.
Bence dinlerseniz daha iyi olur.
Kanka harbi ne anlatıyorsun amına koyayım?
Harbiden ha.
Dedim ki oyunda, şu oyunda iki tane kız böyle birbirini bulunca aa sen de mi kızsın? Aa ben de kızım.
Bu seni, bu seni ne kadar ilgilendirir?
Abi böyle, biz böyle bir şey mi yaptık?
Çünkü ben de o takımdayım ya.
Bir şey mi kaçırdım ben?
Rahatsız oluyorsun ya.
Genel oyun içi bir eleştiri yaptım. Hani benim oyun deneyimim değil.
Kanka fikirlerini kendine sakla amına koyayım.
Bela bela.
Niye herkes bana böyle diyor?
Bu ticari fikrini kendine saklasan mesela.
Salak.
Normalde gülerdim de.
Kucağın çok güzelmiş Aysu.
İso erkek olsaydı aynı şey der miydin?
Derdim.
Tamam.
Rica ederim.
Geçmiş olsun yani.
Teşekkür ederim.
Olmasın yani lütfen.
Şu anda cehennemdeyim.
İso ben birazcık bozdum ortamı değil mi senin için?
Bak seni çizeceğim şimdi.
İlk önce burnunu sil.
Sen sola mı girdin?
Evet. Çok mu belli oluyor?
Biraz. <laughs> Ne yapıyorsun?
Anan
Helal lan.
o kadar komik değil ya. Bir satır random yeter.
Elinize sağlık.
Sağ ol. Sana da demeyeceğim.